Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizin Erkenci Kuş dizisi döneminde yolları kesişti ve çiftimiz dizi döneminde aşk yaşadılar, ancak aşkları kısa sürdü. Dizi bittikten sonra yollarını ayırdılar. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizin Erkenci Kuş dizisi döneminde binlerce, milyonlarca hayran kitlesi oluştu ve çiftimizin ayrılığına hayranları çok üzüldü. Biz de Can Yaman ve Demet Özdemir fanları ve hayranları için birbirinden güzel ve özel kareleri her daim sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarla, yeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.